Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz dermatoloji uzmanı, uzman doktor Egi Losol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız Egi Hanım?
Ben de iyiyim.
Tekrar görmek çok güzel.
Aynen öyle.
Bugün güneş koruyucularından konuşacağız. Olmazsa olmazımız. Güneş koruyucu nedir diye başlayalım.
Yaz aylarının başlamasıyla güneş artık bize iyice kendini hissettirmeye başladı. Bu yüzden hani biz bugün güneş koruyucularla ilgili konuşmamız lazım. Çünkü neden güneş koruyucu bu kadar önemli? Çünkü bizim güneş hayatımızda olmazsa olmaz bir parçamız. Aynı zamanda bizim D vitamini deride sentezleyebilmemiz için yani olmazsa olmaz bir kaynağımız ve bağış sistemimiz için gene çok lazım bir şey. Yalnız şöyle bir şey var, güneş ışığımız içinde bizim istemediğimiz ultraviyole A ve ultraviyole B olmak üzere ultraviyole radyasyon ışıklarımız var. Bunlar bizim derimizin alt katmanına gittiğimizde ne yapıyor? Deride istenmeyen etkilere neden olabiliyor. Mesela örnek veriyorum, ciltte leke artışına neden olabilir. Cildin daha derin tabakasına ulaşıp bizim D N A'mıza zarar verebiliyor. Ve uzun vadede biz buna maruz kaldığımızda ne yapıyoruz? Biz e, cilt kanserine yatkın hale gelebiliyoruz. Ve ciltte istenmeyen erken yaşlanma, erken hani ciltte sarkma belirtilerimizi hani bunu kolaylaştırdığı için biz mutlaka güneş koruyucu hayatımıza sokmamız lazım. Şimdi neden güneş koruyucu, güneş koruyucu diye sürekli bahsediyoruz? Çünkü biz şimdi herkes düşünüyor ki güneş koruyucu sadece işte yazın sürelim, güneşten yani güneş gördüğüm zaman sürelim onu diyor. Ama aslında bu bir yanlış uygulama. Çünkü neden? Bizim güneş olmayan günlerde bile, bulutlu havalarda bile bizim o ultraviyole ışığın bir parçası ne yapıyor? Buluttan soğuyarak geçiremiyor. Yani bulutu geçerek bizim yeryüzüne kadar ulaşıyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Bizim aslında bulutlu havalarda bile, güneşli havalarda bile, yani kışın da bile biz her zaman bu ultraviyole ışıklara maruz kalıyoruz. Bu yüzden biz bunlardan mutlaka cildimizi korumak için güneş koruyucu kullanmamız lazım ve bunun için üretilen özel formülasyonda işte krem, losyon, işte o tarz ürünleri güneş koruyucu diyoruz.
Güneşsiz bir yaşam tabii mümkün değil. Dediğiniz gibi faydaları var, zararları da var.
Tabii ki öyle. O sadece deniz altında alglerde mümkün yani onun haricinde hiçbir şey de mümkün değil yani.
Koruyucu her zaman kullanmak lazım. Burada mesela bazı saatler de önemli mi?
Evet.
Hep öyle anlatılır ya. İşte şu saatler daha faydalı, şu saatler daha zararlı gibi ya da işte cam, camdan direkt temas değil de direkt temas mı önemli gibi.
Kesinlikle önemli. Aynen önemli.
Orada nelere dikkat edelim?
Şimdi şöyle bir şey anlatabilirim. Şimdi bizim derimiz için aslında bizim günlük olarak ihtiyacımız olan güneş ışığını üretip bizim orada D vitamini sentezleyebilmemiz için yani yirmi dakikalık bir direkt güneş ışığı yeterli. Ama bizim halkımız ne? Bronzlaşmayı seviyoruz. Ama bizim şu an için cildimizi korumamız için işte ne yapmamız lazım? Özellikle sabah on ile on dört. Hani bazı kaynaklarda yazın çok direkt güneş ışığı olduğu zaman da on altıya kadar biz ne yapmamız lazım? Güneşten uzak durmamız lazım. Ama bu çoğu zaman bizim için mümkün olmadığı için de güneş koruyucu özel faktörler olanları seçip o şekilde kullanmamız gerekir. Şimdi D vitamini biz yirmi dakikada zaten sentezlemiş olduk. E fazlasını ne yapacağız? Deri bunu ne yapıyor? Kendini korumak için bronzlaşarak karşılıklı veriyor.
Biz bronzlaştıktan sonra zaten bronzlaşan deride D vitamini üretemiyorsun. Bu yüzden Türkiye aslında güneşli bir yer ama herkeste D vitamini eksikliği görülüyor nedense. Bu yüzden biz aslında yanlış taraftan güneşleniyoruz. Biz güneşini aldık, biz yaz boyunca güne-, güneşlendik, bu taraftan bronzlaştık. O zaman burada daha fazla üretemeyeceği için bu sefer bu taraftan bronzlaşırsak gene üretimi alabilmiş olacağız. Bu yüzden evet güneşlendiğimiz saatler de önemli. Ama o saatlerde biz kesin kes koruyamıyorsak bazı hassas ciltli kişiler oluyor, koruyamıyor. O zaman ne yapması lazım? Güneş koruyucu kullanıp o şekilde devam etmesi lazım. Güneş koruyucunun amacı zaten birinci olarak bizim ne? D N A'mızı korumak. Bu yüzden ne yapacağız? Biz koruyucu tabakayı her zaman yenilemek istek ne olacak? Cildimiz yaşlanacak, lekelenecek, çabuk pörsüyecek, işte genç görüntümüz çabuk kaybolacak. Hani bazı yapılan çalışmalar var. Mesela otuz beş kırk beş yaş arasında yapılan çalışmalarda güneş koruyucu şey süren erkekler ya da kadınlarda fark etmiyor. En az beş yaş daha gençleştiği gözlenmiş. Yani o derece etkili diyebilirim yani. Değil mi?
Yani aslında biraz değindiniz ama güneş koruyucu ne işe yarar diye soracağım.
Evet.
Biraz değindiniz ama isterseniz biraz daha açabiliriz.
Aynen evet. Aynı değindim evet.
Yani işlevi nedir güneş koruyucunun?
Şimdi güneş koruyucu bizim için aslında koruyucu bir kalkan gibi bir şey. Bizim cildimiz sonuçta ne? Kendi e, bir organdır. O işlevi yapmaya çalışırken bir takım işte maddeleri salgılıyor, bir takım işte dış etkenlere karşı bizi korumaya çalışırken ne yapıyor? Cilt bunu gündüz bizi koruyor. Gece bunu ne yapar? Kendisi e, dinlenirken kendisi yenileyerek devam eden bir organ. Dolayısıyla biz günün içinde eğer melanosit dediğimiz o hücreleri iyi koruyamazsak gece boyunca cilt sadece melanositi korumaya çalışacak. O zaman bizim cildimiz de yenilenmesine e, şey e, engel olacak. Dolayısıyla biz gün içinde cildimizi ne kadar iyi koruyabilirsek gece boyunca cildin kendi yenilemesi de o kadar iyi olacak.
O kadar iyi olur.
Bu yüzden aslında cilt kanserleri bizim biliyorsunuz en öldürücü cilt, cilt kanserimiz melanom. Yani melanoma karşı bile şey güneş koruyucu aynen öyle koruyor yani öyle.
Küçücük bir şey. Bu S P F nedir hocam güneş kremlerindeki?
Şimdi S P F dediğimiz şey çoğu kişi işte hani evet bunun bir Sun Protection Factor, bunun işte İngilizce kısaltması bu S P F. Aslında bu S P F sadece bizim için ne? Ultraviyole B'ye karşı koruduğunu gösteriyor. Yani ultraviyole A da var bizim için. Bir de görünür mavi ışığımız var. Şimdi ultraviyole B'de ne yapıyor? S P F on beş, otuz, elli faktörler var şu anda piyasada. Ama işte son zamanlarda bizim için daha koruyuculuğu yüksek olsun diye S P F doksan, S P F yüze kadar olan faktörlü güneş koruyucularımız var. Şimdi S P F on beşte olsun, otuzda olsun, ellide olsun ne yapıyor? Onların koruma şekli birbirine çok yakın. Mesela örnek veriyorum S P F on beş bizi ne yapıyor? yüzde doksan üç oranda koruyor. S P F otuza çıktığında yüzde doksan beş oranda, S P F elliye çıktığında yüzde doksan sekiz oranda koruyor. Aslında birbirine çok yakın. Ama hani şöyle bir şey var. Biz şimdi bizim için en iyi güneş koruyucu, en iyi güneş koruyucu hangisini kullanalım diye soruyoruz ya. O zaman bizim için ne yapması lazım? Hem ultraviyole A'ya karşı, hem ultraviyole B'ye karşı, hem de görünür mavi ışığa karşı da bizi koruması lazım o, o güneş koruyucu. Şimdi görünür mavi ışık nerede var? İşte bizim yeryüzü, yeryüzünde, işte hani ne diyeyim, sabah erken saatlerinde biz onu görebiliyoruz. Yani ultraviyolenin E, daha çok yatay geldiği yerlerde görünür mavi ışıkları görebiliyoruz. Biz kapalı ortamda diyoruz ki kapalı ortamda güneş, güneş zaten yok, güneş koruyucu sürmemize gerek yok diyor. Aslında öyle bir şey yok. Çünkü kapalı ortamda altı, asıl görünür mavi ışığımız var. Nerede var? Televizyonda var. İşte ekranla, bütün aletlerde var. Telefonlarda var, bilgisayarlarda var. Ya da işte ne bileyim floresan ışıklarda var. Dolayısıyla bizim için önemli olan görünür mavi ışığa karşı da korumamız lazım. Dolayısıyla biz bunları komple hepsini bir arada kullandığımız zaman ne yapacağız? En iyi güneş koruyucunu elde etmiş oluyoruz. Bir de S P F B, hani ultraviyole B'ye karşı koruyor demiştik ya, bir de ultraviyole A'ya karşı olan. Ultraviyole A'ya karşı koruyan güneş koruyucu nereden anlayacağız? Orada P A faktörü diye bir şey var. P A nedir? Yani güneşe karşı ultraviyole A'ya karşı ne kadar koruduğumuz gösterir. Şimdi bunun dört kademesi var ultraviyole A'da. Ne yapıyor? P A bir pozitif. Onlar ne yapıyor? Ortalama iki ile dört saat kadar sizi koruyor. iki pozitif olanlar işte dört ile sekiz saat kadar sizi koruyor. üç pozitif olanlar sekiz ile on altı saat kadar. Bir de dört pozitif olanlar var, artık en yüksek olan ona, onlar da on altı saat üstünde sizi koruyor. Bir de belki bazı güneş koruyucularda görürsünüz P P D faktörü diye bir şey var. Bu aslında hani kısaca nedir? P P D on. Ne demek? Sizin mesela siz güneşe çıktınız. Güneşte on dakika sonra siz kızarıyorsunuz hemen. O zaman ne? Hassas cilde sahipsiniz anlamına gelir. O zaman P P D on olan ne demek? Sizin on dakikada kızaracağınız şeyi on kat daha uzatacak anlamına gelir. Bu yüzden hassas ciltte olan kişiler ne yapıyor? Hem ultraviyole A'ya karşı hem ultraviyole B'ye karşı ve P P D değeri en yüksek olan güneş koruyucularda kullanmalıyız.
En yüksek rakamlar yazanları alalım sonra.
Yani kabaca öyle oluyor, evet.
Peki güneş koruyucunun öneminden bahsettik, anladık.
Bahsettik.
Peki güneş koruyucu ne zaman sürmeliyiz?
Şimdi güneş koruyucu, evet, hani konuşmamın başında da biraz kısaca değindim. Yazında, kışında her zaman kullanmamız lazım. Çünkü biz güneşe artık ba- yani zaten bağımlı canlılarız. Dolayısıyla güneşi gördüğümüz her ortamda ve bulutlar da işte camlar da onu tam olarak şey yapamadığı için, tutamadığı için de her zaman görmemiz lazım. Bizim kişiler diyor ki işte ben güneşlenmiyorum. Ama teyze gidiyor işte sabah kahvesini, keyif kahvesini camın önünde otur, içiyor. Sonra işte teyzede leke oluşuyor. Biz anlatmaya çalışıyoruz. Teyze işte güneş görme. Ben zaten güneş görmüyorum ki, evden çıkmıyorum. Ama ne? Ultraviyole B'yi cam tutuyor ama ultraviyole A'yı cam tutmuyor. Bu yüzden ultraviyole A asıl geçiyor. Şimdi ultraviyole B ve ultraviyole A arasındaki var. Ultraviyole B ne? Burning. Yani bizi ne asıl yanıklara sebep olan. Biz güneşte yandım ne? Çünkü ultraviyole B'ye maruz kaldım fazlaca. Ultraviyole A ne? Asıl aging. Yani bizim ne? Yaşlandırmayı sağlayan şey A ışıkları. Dolayısıyla her ikisi kombine olduğunda zaten tabii ki istemediğimiz her şey oluyor.
Evet. Peki güneşlenme öncesi güneş koruyucuyu hemen sürüp çıkmalı mıyız? Yoksa bir daha öncesinden mi sürüp biraz vücutta kalması mı gerekiyor?
Şöyle bir şey, bu kullandığımız ürüne göre değişir. Şimdi güneş koruyucuları biz kabaca üçe ayırıyoruz. Mesela ne oldu? O, e, İnorganik güneş koruyucular var, organik güneş koruyucular var, bir de hibrit güneş koruyucular var.
Evet.
Organik güneş koruyucular nedir? Aslında içinde kimyasal filtreleri olan güneş koruyuculardır. İçinde işte oksibenzon gibi değişik maddeler bulunuyor. Bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? Cilde emiliyor, cildin alt tabakasında işlem görüyor. Dolayısıyla cildin bir takım şey etkileri kimyasal reaksiyona giriyor, vücut ısı artışı şeklinde çıkarıyor ve bizi uzun süre koruyabilen güneş koruyuculardır. Onlar daha pürüzsüz, onlar daha ince, daha kolay sürülebilir. Daha böyle hani daha kozmetik amaçlı kullanılan ürünler gibi.
Evet.
Ama bizim bir de hani bunlara ne? Zaten ciltle tepkimeye girdiği için biz güneşe çıkmadan yarım saat önce, yirmi dakika yarım saat önce bu güneş koruyucu sürüp öyle çıkmış olmamız lazım. Biz sürdüğümüz anda dışarı çıkarsa zaten biz bunu, bunlar hep hiçbir şekilde korumuyor.
Bir de hocam girer
Bir de fiziksel olanlar var. Az önce söylediğinizi söylediğinizi unutmayın. Fiziksel olanlar biz çok kısa sürede hemen sürdüm çıkacağım dersek fiziksel kullanmamız lazım.
Evet.
Çünkü fiziksel olanlar ne yapıyor? Cildin üst katmanında bizi zırh gibi koruyanlar. Ve ciltte absorbe olmadığı için bizi koruyucu kalkan gibi soruyor. O zaman ne? Bunlar nedir? Fiziksel koruyucular. İçinde ise çinko oksit ve dioksit gibi maddeler bulunuyor. Sürüyoruz, çıkıyoruz, onu anda bizi koruyor. Dolayısıyla biz aslında güneş koruyucu sürüp, yani hangi güneş koruyucu sürdüysek ona göre çıkmamız lazım. Fiziksel kullanıyorsak ne yapmamız lazım? Sürüp çıkabiliyoruz. Ama kimyasal kullanıyorsak güneşe çıkmadan yarım saat önce sürmüş olmamız gerekir.
Evet. Evet.
bir de e, sorunca aklıma geldi. Genelde şöyle yapıyoruz. Hani kumsala gidiyoruz, üzerimizi çıkarıyoruz, kremi sürüyoruz, hemen denize giriyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Bu aslında iyi bir uygulama değil.
Orada işte yani hemen krem yok oluyor
Hatta sadece
Aynen öyle.
muhtemelen orada.
yaz tatillerinde güneş koruyucu kullanılıyor.
Şimdi şöyle bir şey. Aynen öyle. <laughs> Aynen
<laughs> Sahilde, havuz
Yaza doğru
öyle.
başında.
alınır, süresi biter.
Şimdi şöyle bir şey var. Ondaki şurada bir açıklık getirmek istiyorum. Ben eğer fiziksel güneş koruyucu kullandıysam, ben bunu sürüp de hemen çıkabiliyorum. Adam kumsalda fiziksel kullandıysa sorun yok. Ama fiziksele gir, şey, fiziksele sürdü, denize girdi. Terle, terlemeyle bunlar kayboluyor. Korumadı. O zaman denizden çıkınca tekrar şey yapmam lazım, sürmem lazım.
Hemen vücut atıyor.
Ama kimyasalı korup denize girdiysem, kimyasal denizde bir süre şey yaptıktan sonra evet bir miktara kayboluyor. Ama ne yapıyor? Yine de bir miktar daha koruyor. Ama önce yanıyorsun, sonra korunuyorsun gibi oluyor orada.
Hocam bir de çok karışmasın.
Tabii ki.
Bir özet olarak koruyucu alırken tam nelere dikkat edelim? Böyle iki üç maddede özetleyebilir miyiz onu?
Özellikle içindeki hangi tip koruyucu olmasına bakacağız. Mesela biz hani bizim mesela bütün ciltlerde aynı güneş koruyucu kullanmamıza gerek yok. Mesela yüzümüz daha ince, hassas ciltli olduğunu varsayarsak daha yüksek faktör olan yüz için kullanabiliriz. Geri kalan vücut için daha düşük faktörleri kullanabiliriz. Mesela kişi bronzlaşmak istiyorum. O zaman S P F on beş kullanıp bronzlaşabilirsin. Ya da ben bronzlaşmak istemiyorum. İşte elli kullanıp gene hani aynı miktarda güneşte kalabiliyorsunuz. Bir de hani şöyle bir şey var. Ee, hani burada bir ayrım yapmak lazım. Biz evet bunu kullandık. Kullandıktan sonra hani belli bir süre bizim vücudumuzda emildikten sonra suya giriyoruz ya. Belli miktarlarda biz bunu mutlaka yeniliyor olmamız lazım. Terlemediysen, şey yapmadıysan, işte suya girmediysen o bizim bir miktar kalıyor zaten bizde. Ama biz bunu bir şekilde uzaklaştırdıysak mutlaka iki saatte bir, üç saatte bir bunu eklemek zorunda kalacağız. Dolayısıyla bir, öncelikle İçerik ne? Kimyasal mı, fiziksel mi? Çünkü bizim bu sürme zamanımızı etkileyeceği için. İçindeki bir maddeye karşı herhangi bir yani alerjiniz var mı yok mu? Bir de yaş grubu bizim için önemli. Çocuk olanlarda biz daha çok hassas cilde sahip olacağını varsa fiziksel olanlara daha çok koruma şey tercih etmemiz lazım. Yetişkinlerde fiziksel ya da kimyasal sorun, sorun değil. Onun için hem etken maddesine bakıyoruz, ne zaman üretildiğine bakıyoruz ve üstündeki kullanma talimatını mutlaka okuyoruz. Hmm. Çünkü hani bazen, bazen hibritlerde diyor ki işte kişi diyor on beş dakika sürüp on beş dakika sonra girebilirsiniz. Çünkü onda hibritlerde ne var? Hem fiziksel hem kimyasal beraberinde var. O zaman on beş dakika sürmesi yeterli olacak. Ama saf kimyasalsa ne olacak? on beş dakika yeterli olmayacak. Bu yüzden onlara dikkat etmek gerekir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
sekizde Sağlık'ta bugünkü konuğumuz dermatoloji uzmanı uzman doktor Egi Losol oldu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.